Arkadaşlar, bugün eğlence parkında neler yapılır neler yapılmaz şimdi size. Yani bana göre ben yaptıklarımı şu an göstereceğim. Yani bu bizim yaptığımız birazcık şerefsizlik gibi oluyor da insanlara yapacak bir şey yok. Ben A U G alırım abicim. Arkadaşlar ya A U G ya M dört yüz on altı fark etmez de bir dakika ya, ben M dört yüz on altıyı alacağım. Yani çık. Heh, M dört yüz on altı daha uygundur benim için. Şimdi arkadaşlar burada alacağınız dürbünleri anlatayım size. Ya genellikle şu kafanıza göre alıyorsunuz. Şu an bir dakika. sekiz x. Yani iki dakika sal. Ve üç x. Almanız gereken bunlar. M dört yüz on altı ile güzel sprey atılır. Ben yani seviyorum. Siz seviyor musunuz bilmem. İlk önce bir bunu alıyorsunuz. Bir de bunu alıyorsunuz. Şimdi bir bakın. Bir susturucu alıyorsunuz. Bir tane daha susturucu alıyorsunuz. Burada bunu alıyorsunuz ve bunu, çünkü yanak vermediği için yanağı alamıyorsunuz maalesef. Evet, şimdi gelelim gerçek olaya. Seviye üç kask, seviye üç hücum yeleği, seviye üç çanta alıyoruz. Bir tane tava alabiliriz, evet. Adrenalin, ağrı kesici, tamam. Elmadan almıyoruz arkadaşlar. Yani ben gerek duymuyorum. Siz yine kendiniz bilirsiniz. Şu an burada benim yapacağım iş burada size yarım saat belki bir saat sürebilir yani bu video. Evet arkadaşlar, ne yapacağız? Araçları kafamıza göre pat bitti. Pat bitti. Oğlum patlamıyor lan. Tövbe yarabbim. Oğlum bu benim sıktığım A V M ha. Tövbe yarabbim. Dur lan, patlatacağım. Patla da gör bir tarafını. Tövbe yarabbim. Evet, şimdi burada almanız gereken araç şudur. Bunu alın. Buggy de olabilir. Fark etmez. Sonuçta araç yani, adı üstünde. Araba. Araba. Aa. Diye böyle mal gibi sevmiyoruz tabi. Normal bunlar. Şimdi A V M'yi alıyorsunuz. Burada illaki araç olduğu için. He, hele şükür bu sefer patladı. Evet, eğlence parkında yapmanız gereken bu kadar kural, kural yani. Başka hiçbir alt yemeyin. Gelin burada adamların eşyasına sıkın. Kafayı yemişiz ya. Şimdi ben birazcık dolaşıp sağlık çantası alacağım ve bu aracı patlatıp hemen koşacağım. Tabi burada dolaşalım tabi ya, niye dolaşmayalım? Bastıralım gazı abicim. Ananın. Bas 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 bas. Allah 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 Allah. Basmıyor mu?
Allah Allah bas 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 bas. Lan bassan. Oğlum araç niye böyle ya, basmıyor. Evet, görmüş olduğunuz üzere bu araçlarla böyle takılıyor işte arkadaşlar. Eee, bir tarafı yedi de neyse geri düzeldi Allah'a şükür. Şimdi ben bunu ortadan geçeceğim. Bakalım tarayacaklar mı? Yani bunlar şerefsiz olduğu için normal. Ki biz de. Hayır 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 düşme ya. Adamlar şimdi rahatça tarayacaklar. Evet, böyle bir yavaş aracınızın olmasını istiyorsanız bunu kullanabilirsiniz. Evet, şimdi o tarafa gidiyoruz hemen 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 hemen. Bu arada arkadaşlar burada el bombası yok galiba, ben çünkü hiç rastlamadım. Evet, şimdi karşımıza birkaç tane araç geçti. Şimdi bunlar bizim aracı çaldılar. Biz niye bu şerefsizlerin aracını patlatmayalım diyoruz. Değil mi? İçinizden geliyordur. Ya işte taradık, patladı işte bizim araç. Nereye biniyorsun? Geri zekalı araç patladı lan. Salak ya. Şu anda görmüş olduğunuz üzere buraya bir buggy gelecek ve adamların binmesini istemiyorsanız cidden benim yaptığımı yapabilirsiniz. Şimdi buraya bir buggy gelsin hele ilk önce. Heh. Şimdi geliyoruz. Ta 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 ta. Bir dakika, fazla sekmeye başladı bende. Hayır canım, istemiyorum ben seninle. Savaş. Bin bin, ne kadar zekisin. O araç çalışacak sanki. Tarayın lan şunu.
What? Adam yok oldu lan. Öyle bir şey yok. Gel da gel gel gel. Hadi beraber gezek. <laughs> Aracın üstünden gezerim. Koşa koşa uçarım. Allah Allah. Allah Allah. Aa, adam çıktı lan. Öyle bir iş olur mu ya? Ben hayret ediyorum abicim. Hayır, yapma bunu bana P U B G. Buggy yapma bari. P U B G yapıyorsa buggy yapma. Böyle yapıyoruz. Salak bir hareket değil. Güzel aslında, adamları ayar gibi böyle kışkırtıyorsunuz lan işte böyle. Git git. Ananı. Ay. Allah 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 Allah. Ya basmıyor ya. Patlat anasına kodumun çocuğu. Ay, ne patladı lan. Şimdi bakın böyle korkutuyorsunuz. Sonra böyle biniyorsunuz. Hop şöyle yapın, şöyle yapın. Yani sağ sol yapın, adam vurmasın yani. Eğer lastiğinizin patlamasını istiyorsanız sağ sol yapmayın. Direkt basın siz. Patlamasını izleyenler yani böyle bassın manyak gibi. Allah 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 Allah. Tamam lan, dur lan, dur lan. Buradan da yani görmezler değil mi? Ay sıktım. Bu arada buradan görmüş olduğunuz üzere illaki araçlar gelecek. O gelen araçları işte böyle nişan alıyorsunuz. Ya boşa gitti ya. Aha vurdum. Değil mi? Baksana tam net hızlı gidemiyor. Nereye gidiyor lan o? Aa, yana yana gidiyor. Yanıyorum. Bu daha. Ne oluyor lan? Bir dakika lan, niye basıyorum? Zaten bu eğlence. Evet, video kaç dakika önceden yazıyor, şimdi yazmıyor. Ben de ona göre çekerdim yani. Evet. Yani eğlence parkına girdiysen şuradan bak. Mesela şurada ileride bir tane böyle köprü var ya. Heh. Oradaki adamlar kes veya buradan işte bak bak gidiyor ibne. Şöyle bir çat sık.
Yemediyse zaten o. Bir daha nah yer. Evet, şimdi böyle buraya geliyorsunuz ya. Şimdi adamlar siz böyle tam rahat öldürmesini istemiyorsanız şöyle gidiyoruz. Böyle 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 böyle. Bir dakika bir dakika, burada yandan gidilmeli. Niye? Çünkü görenler hemen taramaya başlıyorlar. Biliyorsunuz eğlence parkına şerefsiz dolu. Ki ben bana sıkıyorlar diye ben de sıkıyorum. Çünkü aynı şeyi bana yapıyorlar. O yüzden sıkıyorum ben yani. Niye sen de sıkıyorsun, sen de şerefsizsin demeyin. Sıkmasınlar abicim. Ben o, o yüzden sıkıyorum. Onlar sıkarsa ben de sıkarım diyorum. Ananı satayım, ananı satayım, ananı satayım. Ananı, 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 ananı. Tamam dur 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 lan. Frene basmıyormuşum ben, basıyorum sandım. Evet, şimdi getiriyoruz aracı şöyle. What? What the motherfuck? Aracın sesleri gitti anasını satayım. <laughs> Şimdi buradan böyle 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 böyle. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere U A Z burada kalabilir. Siz de burada böyle takılabilirsiniz. Tabii şimdi bunlar kör değil ya. Görecekler ki koşacaklar. Şimdi ne yapıyoruz size anlatıyorum. Bu araç böyle durmuyor. Böyle geliyor. Böyle döndürüyorsunuz birazcık. Bakın ne güzel, kimse görmeyecek ama fark ettilerse işte alırlar buraya, gelirler bu gevşekler. Burası uygun mudur? Evet uygundur. Baksanıza kim görecek? Kim bu kadar zeki anasını satayım. O kadar zekiyse ben buradan normalde P U B G'de atlasam ölürüm. Victor veya U M P ile atlasam ölmem ama. Neden ben ne bileyim anasını satayım. Ben ne oynuyorum anasını satayım. Evet sen oynuyorsun. Evet arkadaşlar, buraya da binmeye çalışalım. Bir ne işe yarıyor yani. Bir alta yarıyor. Aa, büyüt. Büyütelim. Çöktüm. Bakın çöküyorum. Ben kendi gözüme geçiyorum. Evet gördünüz şu an. Bir dakika arkadaşlar. Siz bunu hiç denediniz mi? Bir dakika. Evet görüyorsunuz şu anda çıkıyor. Ki en üste çıkmasına daha çok var. Hadi. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere ben şimdi Allah'a emanet. Bir işe yaramıyormuş.
O ne lan? Şat. Evet arkadaşlar siz tabii şimdi bunu da bilmiyorsunuzdur. Siz neyi biliyorsunuz anasını satayım. Bu adamlar ömründe P U B G oynadı, oynamadı mı hiç? <laughs> Şimdi arkadaşlar burası eğlence parkı. Eğlenmek için tabii. Şimdi böyle yapıyorsunuz. Böyle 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 uçuyorsunuz. He, iyi Uaz, Uaz'ı görmemişler. Uaz demişim. İyi benim o şeyi görmemişler tam. Yoksa alırlar. Evet şimdi böyle geliyoruz. Aa, tam bunu yapamıyoruz belli ki. Ne yapıyorsun lan manyak? Tamam bunu yapamıyoruz. Biz hadi aracımıza gidelim. Bir dakika o neydi? Oturmuş. Ya işte kanka ne yapıyorsun ya? Ben de böyle oturuyordum salak gibi işte böyle bakıyorum adamlara. Ne atıyorlar ne yemiyorlar. Bir şey yiyorlar sandım. Hadi görüşürüz kanka ya. İşte bunlar geri zekalı adamlar ya. Havayla gezin bari biraz şapkala. Yapma ya. Bir dakika ben buraya çıkamıyorum. O zaman uçacağız. Allah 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 Allah. Çıkamadı. Çıkamadım ya la. Allah bismillah. Dur la ben buranın nasıl çıkılacağını biliyorum. Bak şimdi arkadaşlar böyle bir dakika lan. Ya çalıştır lan bu böyle daha güzel. Böyle böyle böyle. Evet bu arada gerçekten böyle uçmak ister miydiniz ben merak ettim. Beş parmak adalarına iniyormuşum gibi hissettim şu an kendimi. Beş parmak adaları evet. Bilmeyenler vardır, Kıbrıs'ın meşhur bir yeridir. Hatta Kıbrıs'ı kurtarmak için oraya inmişti bizimkiler. Dur lan. İçinden süreceğim lan. Yok lan böyle daha kötü oldu. Aa, aracın kornasına basıyorum hiç sesi gelmiyor. O zaman bu aracı patlatalım. Patlatalım. Şimdi ben bunu direkt şehire sürüyorum. Görüyorsunuz. Ananı seveyim. Yavşak. Ne sıkıyorsun abicim? Ben sana sıkayım mı şimdi? Tövbe yarabbim ya. Güzelim araç boka döndü. Kornaya basmıyor evet görüyorsunuz. Yallah ya bismillah adamın önünden geçtim adam. Ne oluyor amına koyayım? Bismillah bismillah bismillah. Ananı. Nereden sıktın lan? Gel lan buraya ibne. Gel lan senin ağzına sıçacağım gel. Orospu çocuğu. Gel lan buraya.
Keşke şunlar dövebilme özelliği olsaydı. Eğlence parkına seslen. P U B G eğlence parkına sesleniyorum. Dövüşek lan şununla. İbne. Ya arkadaşlarımız oynuyor normal. İbne. Bak oğlum yengeniz nerede? Yengeniz. Yengeniz burada değilmiş ya. Bizim aracı haşet etti yavşaklar. Ondan sonra. <laughs> Gülün siz ananıza kodumun çocukları. Ay. Bir dakika. Sen hemen biliyorum sen yüzde yüz o araca binecek, binip kaçmak isteyeceksin. Oo, hoş geldin beyefendi. Sen buralara gelir miydin ya? Nereye gitti lan o? Ne yapıyor lan bu salak? Evet arkadaşlar görüyorsunuz arkadaşlar salaklığına uğradık. Evet galiba bu video çok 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 uzun oldu. Dur ya şu araca bir tane sıkmak istedi canım. Nereye anana? Tövbe yarabbim. Ya sen son tekeri de patlatmak istiyorsun. Biz onu anladık yani buradan. Bizim arkadaşlara bakayım. Maşallah hepsi oyunda. Aa yengeniz çıkmış. Hmm. Nara çıktı lan?
Ananın var ya ibne. Nereye kanka? Bizim aracı patlatırken nereye? Bizim aracı patlat, ondan sonra basım kaçım, aynen aynen. Evet, nereye lan? Patlat lan, patlat patlat patlat. Bin bin bin. <laughs> Mor gibi oyun da. Değilmiş. Şimdi bu araç geldiği için bu araca direkt. Ananı satayım. Ay. Anana sokayım ya. <laughs> Allah ya bismillah. Allah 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 Allah. Ananı satayım. Bu video kaç dakika olduğu için bunda değil ama bu aracın ağzına sıçayım. Cidden söylüyorum. Ama bu buggy'nin ağzına kurban. Bak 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 bak, buggy hangi renk şu an?
Şimdi abiciğiniz Nice Tiger eğlence parkına girdi. Ne yapayım abicim? Evet arkadaşlar, bu kadar fazla video olduysa ne, ne diyeyim yani, bu kadar süre olduysa eğlence parkını öğrenmiş oldunuz. Yani eğlence parkı şerefsizlerle dolu. Ben size şöyle diyeyim, ben gece ikide geldim. Dün, dün gece iki. Birazcık bir YouTuber'ın canlı yayını izlemiştim. Zaten canlı yayın yapanlar bilirler. O kendisini bilir, benim adaşımdır. Soy ismi de Yaman'dır. <laughs> Furkan Yaman yani. Ben onu izledim biraz işte. Ondan sonra canlı yayından sıkılınca ben de dedim hadi. Hadi birazcık P U B G eğlence parkına gireyim. Girdim abi. Tamam mı? Girdim işte eğlence parkına. Allah neler yapmayayım var ya. Girdim abi ikide. Adamlar böyle beş altı kişi var ha, fazla yok. Tabi bilemem artık. Acaba o güne özel miydi yoksa sürekli mi öyleydi bilmiyorum. Ananı satayım. Vazgeçtim, satmayayım. Dur ya, ben niye sıkıyorum abi? Çık lan şuradan. <gasps> Karakterim, karakterim de oyuncu. Allah Allah Allah. Şey araba. Allah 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 Allah. Çıksana ya. Ve arkadaşlar bu arada size eğlence parkına gelmeden şunu da yapmayın demiyorum. Evet, şurada görmüş olduğunuz üzere şurada birkaç tane araç falan var işte. Şunlara biniyorsunuz ya. Şerefsizler bunları da patlatıyor. O yüzden size önerim şu. Geçin abi içine. Basın bu tekneyle karşıya. Sür diyorsunuz, bakın böyle basıyorsunuz. Böyle gidiyorsunuz. Böyle dönüyor. Abi bu şeyleri ben anlamıyorum ya. Neyi dönüyor? Ne? Neyi başaramadın? Aman çık kapatma. Evet, buraya geliyoruz arkadaşlar. Hop, içine içine içine. Aynen. Hadi diyelim ki indiriyorum, ne yapacaksın? Allah Allah. Evet arkadaşlar, birinci şans. Bakın. Şu anda bir elim burada benim ama göstermiyorum maalesef. Kaldığı için normal.
Yükseltiyorum. Birinci şahsa geçiyorum abicim. Buradan da böyle atlarım diyorum. Allah. E, anasının bir tarafı oğlum, öyle mi atlanıyormuş burada? Dur lan, ben uzun süre dalacağım burada. Ne oluyor lan? Tövbe yarabbim. <laughs> Evet arkadaşlar, eğlence parkı galiba yarım saat veya bir saat oldu. Kusura bakmayın bu kadar fazla olduğu için. Eh, öğretelim abicim. Dur lan, şununla son kez şu salakların yanından geçmeden kapatamayacağım videoyu. Bakın şimdi geliyoruz. Geliyoruz, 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 geliyoruz. Böyle hop böyle uçuyorsunuz arkadaşlar. Sonuç. Bakın böyle yapıyorlar. Böyle patlatıyor pezevenk lan bunlar. Benim arkadaş nerede? O da girmiş ya eğlence parkı. Oğlum bu ne yapıyor ya? Ben anlamıyorum kardeş. Hmm. Çıkmış oyundan. Evet arkadaşlar, patlamalı, eğlenceli, manyaklamalı. İşte görüşürüz ya. Hadi bay bay. Görüşürüz. Bay bay.